Hadi lan başla.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün tek başıma baron alacağım.
Tek başına değil, benden benden.
Yanımda bir tane gerizekalı çocuk var. <laughs> Gel. Gel gel.
Tek başıma mı lan?
Adını söyleme mal. Evet, sen gelme lan. Dur şurada dur. Zaten iniyorsun. <laughs>
Hoca vur lan bir tane.
Evet, iyisin. İnanılmaz. <laughs>
Ulti atacağım, ulti, dur dur dur.
Ultine sokayım. Ölmüyor lan.
Hadi hadi ben de.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi baronu tek başımıza aldık.
Hadi hadi.
<laughs> Tek başımıza baron aldık. <laughs> Oğlum, ben neredeyim lan? Evet. Evet de evet de ben hayır diyeceğim.
Evet de abi, evet de.
Tamam de de sen.
Dur dur bekle.
Evet de.
Ben dedim ya mal.
O zaman diyeyim. <laughs> Ulan hayatımı bu kadar kötü oynamadım ben.
Bitirdim mi lan videoyu?
<laughs> Mal rezil oldu. <laughs> Rezil oldum mal, nerede bitireceğim? Gülmesin maçı. Kapatıyorum bak.
Hayır.